Bunu yaparken de e, Şerif abim olsun, ben Hüseyin Sarıca, Kemal Özkul olarak, ya siz de, sizlerin de tabii desteğiyle Tavşanlar Derneği'nde dernek kurmayı düşünüyoruz. Bu dernek e, siyasi bir amacı yok. Siyasi parti gütmüyor. Biraz dernekler üstü gibi. Yani bir yere destek vermek amacıyla. Şimdi Tavşanımızda bu potansiyel yok. E, biz öyle gördük. E, potansiyel yok derken ne? Şimdi bir yıllar sonra bir vekilimiz yok Tavşan'da. E biz şöyle bir şeye karar verdik. Yani hiçbir menfaat gözetmeden e, işte Tavşan'da siya, yani siyaset üstü, hiçbir siyasete karışmadan e, bir oluşum yapmak. Tabii fakirlerle uğraşmak. E, onun dışında ya şöyle bir şey oluyor. Bursa'da bir hastamız oluyor. Kan grubunda çok zorluk çekiyorlar mesela. Kimi beni arıyor. Daha der var. Yani iki yüz bine yakın üyesi var. Adamlar hepsini kenetlenmişler. Ya milletvekili eksikliğimiz var. Yani biz kendi çapımızda neden tavşan? Yani bu oluşumu oluşturup ya tavşanın gerçeği adı duyulacak kadar her tarafta duyulmuştur da. Yani biz de elimizden ne gelirse başka yörelere gidiyoruz. Başka yörelerin insanlara kendini çok iyi tanıtıyorlar.
Bu memlekette böyle birlik olur. Mesela Allah rızası için düşünülür. Bunlar gerek belediyede, valilikler, kaymakamlıklar, genel müdürlerle alakalı veya diğer konularla alakalı, sağlıkla alakalı. Yani bölgede kamu yararına olan işlerde fikir üretilir. Güç kuvvet olursa, birlik olursa da sözün geçer yani. Tek başına hiçbir şey olmaz. Evet. O da yani sivil toplum örgütleri diye bir toplantımız vardı. Esnaf. İşte berberler odası, diğer odalar, bir de iki sendika. Çok şeyler yaptık. Ta ki belli dönem sonra işte birileri birer birer böyle oynarken dağıttılar yani. Birisinin hastası olur, dediğin gibi faydalı olursunuz.
Zaten demin konuştuk bir tane abimiz var aşağıda. Yani bizim namımızda yardıma muhtaç kim varsa bulun dedi bize Kemal abimle beraber.
İşte bu tür şeyler olabiliyordu.
Biz yardımcı olalım yani ama ihtiyaç sahibi için geç.
Neyse bu işe dayandım ama bu işi yapmak değil götürmek önemli. Yaşatmak önemli. Yaşatmak da birlik beraber olur.
Yandılar hoş olmaz.
Kavga devam edecek.
Şimdi hocam Tavşanlı Kütahya'dan daha önde bir yer benim kendi görüşüme göre. Ankara'da bürokrat kesimi olsun, bakanlar nezdinde olsun, genel müdürler nezdinde olsun Tavşanlı tanımayan yok. Tavşanlı Kütahya'dan bir adım önde benim kendi şeyime göre. Biz Tavder olarak Dağder'i bir örnek alıyoruz hocam. Yani Dağder'in bu şey, o Yaşar Türk var. Kendisi e, selamı var. Burada yetişmiş bir insan. Bursa'da Valilik İl Koordinasyon Müdürü.
Sana dokundu okumuş burada.
E, çok da e, babası da Çardaklı'da imamlık yapmış. E, çok da yetkili birisi. Bursa'da sözü geçen bir insan. Her Tavşan'da bir sürü dernek var. Kültür Derneği, Yardımlaşma Derneği, şu dernek, bu dernek. Biz Tavşanlar Derneği olarak e, ilk başta söylediğimizde bunu dernekler üstünde bir şeyin olmasını istiyoruz. Şimdi konu açılmışken e, biz yönetimimizi oluşturup Allah razı olsun herkesten geldi. Biz bir taban, bir temel, bir istişare yapalım dedik yani burada.
Bundan sonra da yaptıklarımızdan sonra biz hiç kimseden, herkes bu işe sıcak bakıyor. Hiç para temin etmeden. Sen bize dersin Şerif merhaba. Biz deriz ki orada Kadir arkadaşımıza bu var. Zaten bu derneği kurarken biz, şimdi Kadir arkadaşımız bizim dedik ki e, bizim yörüklerden, tamam mı? Oradan bir şeyimiz olsun. Çukurköy'den ismini unuttum abi. Ben, ben Recep abi, tamam mı?
Recep Kahraman.
Onu bileceğiz. Çukurköy'den bir abimiz olsun.
Çukurköy muhtarı var.
Maymul'dan, Maymul'dan bir abimiz olsun. Yapabiliriz. Otururuz aynı bir şekilde. Güzel çayımızı içeriz. Yani bir yerde oturacağımız zaman müsait olanlar gelir. Onun haricinde dedik ki gayri resmi veya resmi e, bilmiyoruz da. Üye sayımız, bizim bir bilgisayar ortamı bir tane arkadaşımız var. Bütün herkesin kan grubunu. Yani gruba yazdığın zaman dedin ki ya Ali'nin Ali'ye kan lazım. Ali'nin kayınpederine kan lazım veya Ali'nin şu şu var. Veya orada en azından bu işte biz üç bine dört bine yaklaşabilirsek yüz kişi, yüz elli kişi duyarlı kalır. Yani dışarıda kimse kimseyi bilmez. Herkes evine nasıl kapanıyor. Dışarıda kimse herkes onun güldüğünü, ağladığını bilemiyor. Onun gibi bu işe biraz açılalım dedik. Yani her şeyden bizim siyaset üstü bir şeyimiz olsun. Yani kimseyle bir siyasi bir şeyimiz olmasın. Ha bir arkadaşımızın bir Allah korusun böyle şey iyi şey değil ama bir yerde e, çocuğu bir ihtiyaç biraz para toplanır. Ama yani bir kişiye desem ki Murat'a Murat bana şu kadar beş lira para verilsem şurada Murat parayı çıkaramaz veya gönüllü olarak. Ama desek yani böyle bir belirli gün, sen önümüz kış. Oturacağımız evde onda burada. Gideriz köye, hem muhtarımı onur ederiz. Hem muhtarıma bir tane plaket veririz orada sunarız hatıra olarak. Hem orada insanlara biz derdimizi, dermanımızı anlatırız. Yani bizim bir maddiyatla bir işimizin olmadığını, kimsenin bir şey, bir kuruş dahi istemediğimizi, sadece birlik beraberlik için bu yola çıktığımızı. Ondan sonra köyde bir abimizin, kardeşimizin düğünü olur, mevlid olur, sünnet olur. Bu WhatsApp grubundan paylaşın. Niyazi kardeşim zaten o konularda çok aktif. Yani şey olarak.
Abi cenazeyi de söyle bir cenaze olayını.
Şimdi mesela örneğin e, ben var cenazede. Bu. Belki de onunla mezarlık görevlisi akrabası bilmiyor. Ya ben de hazır burada elimde her şey. Şimdi bir iki ağaç düşün. Birbirine yapışmış böyle Allah'ın işi hikmeti. Bu ağaçtan birini kırılsa veya çürüse yine öbür ağacı onu ayakta tutar. Yani bizim burada hiç menfaat olmadıkça bir şey araya maddi bir şey sokmadan biz herkes birbiriyle bir şey olur. Mesela ben e, giderim o arkadaşımın dükkanının önünden geçerim bir selam veririm. O der ki bana bir çay içelim der. Öbür tarafa giderim bir arkadaşımızla bir şey olur. Bir ihtiyacı olur. Allah korusun hastanede yatıyor olur. Hastanede yatıyor olur. En azından gruptan bir on kişi gider. Anlıyor musun? Bir ziyaret eder. Evinde bir ziyaret. Bunlar güzel şeyler yani. Sisteme geçecek hepsi. Bir de WhatsApp grubumuzu kuracağız. Burada en azından ben tahmin ediyorum ki yani kişisel görüş olarak en azından bin, bin kişi falan olabilir bu grupta. Yani güçlü olursak yarın
Şimdi Şerif abi, toplantı gibi e, belli başlı bir mesela bunları bir şeye almak lazım. Kayda almak lazım. Bir de bir yük dağılımı yapılması lazım. Yani e, bizim misyonumuz ne? Vizyonumuz ne? Neyi anlatacağız?
Tek tek tanıyan arkadaşlar var belki tanımıyorlar.
Aslında var ya, özür dilerim de tek tek çıksak da ismimizi kendimizi tanıtsak.
Görülen sorunlar. Ee, hani mahalleli köylü ayırmaksızın, şehirli köylü ayırmaksızın bir
Evet.
Tek çatı altında.
oluşuma, oluşuma gidiliyor.
Hacı abi buraya gelsene.
Ya bunun içinde benim yani öngörüm şu.
Buraya otur gel. Buraya otur.
Önce bir kurucu bir yönetim kurulu oluşturulur.
Evet.
Ee, ve peyderpey zaman içerisinde mahallelerde bir çalışma yapılır bence.
Evet.
Mahallelerde bu işi yapmak isteyen gönüllü, aktif, sosyal arkadaşlar tespit edilir. Tekrar o arkadaşlar yönetime dahil edilebilir.
Aynen.
Tabii olabilir abi.
Böyle bir çalışma yapılırsa hani ileriye yönelik hem sosyal anlamda hem etnik anlamda bayağı bir renkli bir ortam olur.
Çok güzel olur.
Bir daha en güzel tarafı şu olur. Yani hangi görüşten olursa olsun insanlar dernek üstü bir oluşum oluşursa
Evet.
Aynen.
herkes gelip derdini bize anlatabilir.
Aynen.
Biz de her kesime, her e, atıyorum görüşten insana gidip bu sorunumuzu çözmek için başlıyoruz.
Ben e, Tavşanlı Kütahya Bölgesi Yumurta Üreticileri Birliği Başkanıyım ben. Ben iyi kötü çok büyük toplantılara girdim ben. Ankara'da olsun, Kayseri'de, her taraflara gittim ben.
Ahmet abi gel.
Türkiye'nin her tarafında, her ilinde muhakkak bir tane tanıdığım var. Benim muhakkak tanıdığım var yani, yok değil. E, şimdi şöyle olarak da e, Sağlık Bakanlığı'na kim bakıyor? Kalem müdürüne gidelim, biz Tavşan'dan böyle böyle yaptık bu şekilde.
Sendika ve bu tarz derneklerin amaçları üyelerini ve yakın
Futbol birimi, Hüseyin Başkanım var. Ne bileyim işte hayvan birimi biz varız.
Güvenini kazanmak lazım. Güvenini kazandıktan sonra o zaten her şey arkadan kendiliğinden. E, tut, e, Niyazi Başkanım da aktif birisi. Bu böyle şeyler e, en çok tanıtımla bence. Ben otuz senelik esnaflığımda en büyük şey kendini tanıtmakla.
Tabii ki.
Ve bunu da köylerden daha çok mesela ki. Ama bir tavşanlı çok kalamayabilir.
Tabii ki.